Bugün burada Safari Gold hazneli alan tarama cihazımızın test videosunu çekeceğiz. Burada cihazlarımızın testini yapıyoruz. Burası yerleşim yerine yakın. Burada çalışma imkanınız yok. O yüzden burası biraz bakir kalmış. Ama köylüler tarafından şurada biraz çalışma yapılmış. Zaten onlar da bir şey elde edememişler. Bu büyük kayalıkta şöyle bir kanalımız var. Şurada bir sunağımız var yarım. Yine taşın ortasında bir kanal var. Kanalın ortasında şöyle kabartma yılan gibi ok gibi bir şey var. Evet. Burada Safari Gold hazneli alan tarama cihazımızın kullanım videosunu çekeceğiz. Yine cihazımız kapalıyken tutuyoruz. Tepkime yok. Hafiften bir sola doğru asılmak istiyor. Tepkimesi yok. Arkadaşlar bu hazneli aynı zamanda hazneli alan tarama cihazımız. Metal aramalarında hazneyi kullanıyoruz. Normal cihazı açtığımızda ise boşluğa duyarlı oluyor. Bunda da özel güç kaynağı vardır içinde. Metal tanımlama yapar ve boşluğa duyarlıdır. Cihazımızı buradan açıyoruz. Şu an cihazımız açık. Antenlerimizi açıyoruz. İlk açtığınızda boşluğa duyarlı olur. Buradan antenlerimiz yamuk duruyorsa ayar yapabiliriz. Bu şekilde çevirerek düzeltebiliriz. Şimdi buradan tutuyoruz. Kayanın içinde boşluk var mı yok mu? Sol tarafa yönlendiriyor biz cihaz. Sol tarafa yönlendiriyor. Şu an kayanın üzerinden gidiyorum. Sağ tarafa atıyor. Evet, köşeye geldiğinde bana doğru dönüyor. Antenler açıkken sınırı bu şekilde belirlersiniz. Size çarpma yapar. Bu şekilde. Bir de hedefin üzerine geldiğinde bu şekilde dönme işlemi gerçekleştirir. Evet, burada boşluk algılaması var. Evet. Bir de şuradan tutalım şöyle. Sağ tarafa yönlendiriyor. Evet. Burada en az bir dörde dört, beşe beş boşluk var arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz. Sol tarafa atıyoruz. Sınır buradan başlıyor. Tahminim şu büyük kayaların altından girişi var. Evet. Bu şekilde boşluğu var. Şimdi metal aramak istersek şurada altın, gümüş ve bakır metallerimiz var. Öncelikle altında deneyeceğim.
Altınımızı yerleştirdik hazneye. Evet. Tutuyoruz. Evet, güçlü bir çekim var bunda. Sol taraf atıyor. Burada paslı metallerimiz var. Evet. Şimdi onun üzerinden tutuyorum. Altın var içinde. Eklemiyor arkadaşlar. Sağ tarafa atıyor. Sol tarafa atıyor. Sağa yönlendiriyor. Normalde burada boşluk algılaması var köşede. Şöyle gidiyordu. Evet. Burada bir hareketlenme oldu altında. Evet. Burada bir altın sinyali var. Öbür taraftan tutalım. Sağ tarafa atıyor. Şu an boşluk üzerine giriyorum. Biraz boşluktan etkilemiyor arkadaşlar. Sol tarafa atıyor. Sağ tarafa atıyor. Evet. Burada bir etkilenme oldu. Evet. Burada bir altın sinyali var. Buradan geri dönüyor. Şimdi hazneden altını çıkartıyoruz. Şurada gümüşümüz var. Antenlerimizi açıyoruz. Yok, gümüş algılaması yok. Paslı metallerin üzerinden tutuyorum yine tekrar. Tepki var mı diye yakınında. Gümüş de tepki vermiyor. Şöyle bir bakır parçamız var. Bakır takıyorum haznesine. Tekrar tutuyorum. Evet, bakırda da tepki veriyor. Burada bakır da var arkadaşlar. Tepki veriyor. Bakır neresinde bakalım. Daha boşluğa girer girmez altın şu köşede veriyordu.
Evet, boşluğa girer girmez bakır kütlesini büyük veriyor. Evet. Altın sinyalini şurada vermişti. Tekrar tutalım şuradan. Burada bakır da var arkadaşlar. Bu tarafa yönleniyor. Şu an boşluk içindeyiz. Sol tarafa yönleniyor. Oo, burada burada bayağı bir bakır var. Bakır burada başlıyor. Tekrar tutuyorum. Odanın yarısında neredeyse bakır algılaması var. Evet. Altın şu noktada veriyordu ama bakır şöyle bir noktada veriyor. Odada en az beşe beş. Burada bakır ve altın algılaması veriyor arkadaşlar. Safari Gold hazneli alan tarama cihazımız da bu şekilde kullanılıyor. İyi günler.